Günler hanımlar. Yeliz'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeleğimizin ben bitmiş halini göstermek istedim. Şu şekilde ana kuzusu ipinden. Ceplerimiz. Ben ceplerin ağızlarına da yeşil yaptım. Hani bir hoş bir renk katsın diye, değişiklik olsun diye. Ama gayet ve güzel, hoş durdu. Arkası da şöyle. Birleştirme yerleriyle birlikte hiç o kadar çok böyle bir potluk yapmadı. Sevdim. Yakası falan, dekorantılarımız falan çok güzel duruyor. Kollarımızla birlikte hiçbir yerde bir pürüzlük ya da çıkıntı yok. Patiklerim de şu şekilde. Altlığıyla birlikte yapmıştım size. Altlıktan sonra. Üstlerine aynı ceplerine koyduğumdan yeşilden koydum. Değişik olsun diye ve artı sıcak tutuyor. Güzel patiklerim. Yapmak isterseniz tavsiye ederim. Hepinizin giyebileceği şık, dışarıda da evde de giyebileceğiniz, sıcak tutabileceğiniz ve çok gerçekten çok sıcak tutuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.